Ve hani Hasan Bey'in komünizm tarifi de anlayışı da bir hayli çarpık anlaşılan. Yani komünizm hani böyle şirketlere el konulan bir rejim <laughs> gibi anlatıyor. Dolayısıyla yani neresinden baksan elinde kalan bir şeydi. Tabii İmamoğlu imajına bir hayli zarar verdiğini düşünüyorum. Aynı şekilde öbür taraftan da ikinci haber şeyle ilgili geldi. Yeşil röportajıyla geldi. Orada da birden Yeşil bana telefon etti diye yazdı Saygı Öztürk. Ve orada da bu sefer bütün bu işte barış sürecine dair bir tartışma başladı. Yani acaba derin devlet mesaj mı yolluyor? Acaba bunun altında başka bir amaç mı var? İşte barış sürecini torpilliyorlar falan diye. Sonradan Abdülkadir Aksu o alan gelen telefonun izini sürmüş devletin emniyet birimleri. Yarı açık cezaevinden arayan bir adammış meğer ve hani bir kandırmacı olduğunu anlıyoruz Selvi'nin haberinden. Ama iki haberin de ciddi etkisi oldu. Yani sonuçta epey bir tartışma yarattı. Anlaşılan o ki yani bu iki alanda da devlet kendince bir takım şeyler kullanıyor. Yani işte Yeşil'in telefonu da herhalde öyle bir şey değildir. Bunu ciddiye alıp Saygı yazdığına göre bunu ciddiye almış ve okurlarıyla paylaşıyor ve bu tartışmayı yarattı. Öte yandan İmamoğlu röportajının da ben ciddi sonuçlar doğurduğunu zannediyorum. Çünkü o hatırlatma birçok sol çevrede işte biz size demedik mi İmamoğlu doğru aday değil, işte Türkiye Erdoğan'dan kurtulacak bir başka antikomünistle mi devam edecek şeyiyle çalkalandı epey.